Gece daha siyah. Virüsten sonra gece gerçekten daha siyah oldu. Bilmiyorum, günler de anlamsız artık. Günler, geceler, saatler, saniyeler, saliseler. Hiçbir şey değişmiyor bu karantina günlerinde. Şarkı dinlemiyoruz, keyif almıyoruz, dışarı çıkıp gezemiyoruz. Gezsek de Robocop gibi, zombi gibi geziyoruz. Maskelerle, korkularla. Neden? Neden bu? Neden bu şeyleri yaşıyoruz biz? Allah'ın bir oyunu mu? Bize çok mu kızdı yoksa? Ya da biyolojik bir savaş mı? Bunu bilmiyoruz. Kimine göre ufacık bir virüs, kimine göre yağ proteini. Ya hapşırırken geçiyor, ya öksürürken, ya çamaşırına yapışıyor, ya sen onu yutuyorsun, ya da havada asılı kalıyor. Ya ne olursa olsun ortada bir gerçek, bir virüs var. Ve insanlığı etkiliyor. Kurunun yanında yaş da yanar diye bir söz var ya, bu çok doğru. Kurunun yanında yaş da yanıyor. Çin, yarasa yemiş, karınca yiyen yemiş vesaire vesaire. İşte doyumsuz insan, doyumsuz. Yani sen o kadar şeyi yersen, sen o canlıları katledersen, bilmiyorum. Her şeyin bir düzeni var ya. Sen o düzeni bozarsan, ekolojik sistemi bozarsan, sen Allah'a isyan edersen, zaten bunlar önüne çıkacaktır. Sokaklara çıkamıyoruz işte. Balkon lüksümüz oldu. Pencere kenarları eğlence yerlerimiz oldu belki de. Kızıyorum, sinirleniyorum ama ben koskocaman evrende bir kum tanesinden daha ufağım belki. Sesimi duyuramıyorum, isyan edemiyorum. Etsem de kim duyacak ki? Ama şuna inanıyorum. Bizler çok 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 doyumsuzuz. İnsanoğlu çok doyumsuz. Kahkahalar atıyorduk. Kafelerde, barlarda eğleniyorduk. Yurt dışlarına gidiyorduk. Hadi bir kahve içelim Paris'te. Hadi pizza yiyelim İtalya'da. Hadi. Ne oldu? Ne oldu? Hadi şimdi yiyin pizzanızı. Hadi. Şimdi gidin Paris'e.
Ah ah insanoğlu. Bu dünya koskoca bir evren ve bir tiyatro sahnesi. Aslında hepimiz oynuyoruz. Rollerimiz ayrı sadece. Kimimiz acı, kimimiz sevinç, kimimiz can veriyoruz belki de bu sahte dünyaya, sahte düzen için mahvediyoruz kendimizi. İnancımızı kaybediyoruz mesela. Mesela en son ne zaman dua ettiniz? Sevginin, aşkın, sadakatin kıymetini bilmiyoruz. En son ne zaman sevdiniz? Ya da ne zaman bir kadına gerçekten seni seviyorum ya da bir adama senin kadınınım dediniz? <laughs> Nerede? Nerede? Güzel sözler hep sevişmek için olmuş. Sadece yatağa atabilmek için. Böyle bir dünya yok. Siz dünyanızı böyle adileştirirseniz dünya size yarasayla da döner, kertenkeleyle de döner, virüsle de döner, savaşla da döner. İntikam alıyor dünya sizden. Bunun farkında değilsiniz değil mi? Dünya sizden intikam alıyor. Her canlıyı yediniz. Bitkiler, hayvanlar, tamam belirli şeyler ihtiyaçtan ama siz abarttınız. Çin yarasa yedi, karınca yiyen yedi. Her şeyi yedi. Belki de cenin bile yedi. Ama bunlar yenilecek şeyler değildi. Bunlar Allah'ın yarattığı canlılardı ya. Sonra işte bir yağ proteini ya da molekülü ya da virüs ya da bakteri her neyse. O da bizi böyle yer işte. Zombi gibi geziyor insanlar. Kafalarına poşet takmış. Bazen gülüyorum ya. Gerçekten gülüyorum. Komik duruma geldik. Çok komik durumlara geldik. Getirdiler. İnsanlar bu dünyanın ekolojik sistemin düzenini bozdukça Allah bize hep ceza verecek, intikam alacak. Gerçek değerler unutuldu. Aşk, sevgi, her şey unutuldu. Saygı, sadakat, hoşgörü, hepsi unutuldu. Büyük küçüğü unuttu, küçük büyüğü unuttu. Aile çocuğunu unuttu, çocuklar ailesini. Yabancılaştık, birbirimize yabancılaştık. Dedim ya, aşk sevginin yerini sevişme aldı. Kimse kalbiyle sevmiyor. Herkes bedene talip, yüreğe, kalbe talip nerede? Nerede? O kadar basit miydi sevgiler? O kadar basit miydi insanın kalbi? Basitleştirdiler. Sonra robotlaşan insanlar, zombileşen insanlar. Bence çok doğal bunlar, çok doğal. Siz bir şeylerin kıymetini bilemezseniz Allah da size al işte der, al işte der.
Geçecek. Korona geçecek, torona başlayacak. Torona geçecek, borona başlayacak. Yani illa bir şeyler başlayacak. Bu molekül olur, virüs olur, bakteri olur. Ne olursa olur. Belki biyolojik savaş. Bilemeyiz. Allah'ın bir dersi sonuçta bunlar bize. Yaşlı yaşlılığını bilecek, genç gençliğini, kadın kadınlığını, adam adamlığını. Siz bunları, bu değerleri bilmezseniz, farklı şekilde beyninizi fahişeleştirirseniz, çok saçma fantaziler kurarsanız Allah da size alın der. Alın işte. Şu Mart ayında, bahar ayında, sabah çiçekleri koklayacakken, akşam mis gibi penceremizi açıp o meltem esintisine uyuyacakken, şu an kapılar bacalar kapalı, kendimiz poşetlere sarılmış, zombi gibi geziyoruz. Alın işte, alın işte size. Değerini bildiniz mi bir çiçeğin? Ha? Değerini bildiniz mi şarkı söyleyen kuşların? Değerini bildiniz mi ağlattığınız kadınların? Ha? Şimdi bildiniz mi? Bir annenin elini öpmenin kutsallığını, bir kadının kalbine saygı duymayı. Şimdi öğrendiniz mi? Para değil mi her şey? Kapitalizm. Her şey para. Parayla her şey yapılır. Doğru, bir maskeyi bile parayla alıyoruz. Evet, o kadar insan var. Yoksul, aç. Devlet yetişiyor, yetişemiyor da. Neden bir komşu komşusuna ekmeğini bölüp vermiyor? Hı? Benim bir ekmeğim varken 10 parçaya bölebilirim. Sen neden yapmıyorsun? Hı? Neden yapmıyorsun? Bu değerleri unuttukça, her şeyi gökten düşsün diye bekledikçe hiçbir şey olmaz. Dualar nerede? Hadi dua edelim. Bence duanın gücü var. Ama nerede? Bir kahvenin 40 yıllık hatırı vardı ya, bence 1000 yıllık olmalı. Nerede? Hadi bir kafeye gidelim, kahve içelim mi? Nerede? İçemiyoruz bak. İçemiyoruz. İçemeyeceğiz de bu kafayla gidersek. Ah ah, insanoğlu doyumsuz, insanoğlu sapkın, insanoğlu adaletsiz, insanoğlu, insanoğlu neyse. Söylenecek çok küfür de var, çok söz de var. O yüzden rap dinliyorum ya, rap şarkılarında her şeyi anlatıyor. Her şeyi. İnsanlar, insanlar, insanlar. Her şeyi bozan insanlar. Neden bu virüs bitkilerde, hayvanlarda yok? Ha? Çünkü Allah onları koruyor. Onların bir suçu yok ki. Bunlar bize ceza. Biz akıllanmadıkça dedim ya, koronada, toronada her şey, her şey bu dünyaya fazla.